Bakan yardımcılarımız, bakanlığımızın çok kıymetli genel müdürleri, değerli yöneticilerimiz, Yargıtay'ımızın çok değerli üyeleri, yüksek yargımızda görev yapan, ilk derece istinafta görev yapan çok değerli yargı mensuplarımız, Alanya Üniversitemizin kıymetli rektörü, kıymetli akademisyenlerimiz, adli tıp uzmanlarımız, Avrupa Adli Bilimler Bilim Kuruluşları Ağı ikinci Başkanımız, çok değerli misafirler, değerli basın mensupları, kıymetli katılımcılar, sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir adli tıp günlerinde yine sizlerle beraberiz. Geçen sene bu zamanlar on sekizincisini gerçekleştirmiştik. on dokuzuncusunu gerçekleştiriyoruz. Uluslararası bir kongre hüviyetinde bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana ülkemizde yaklaşık kırk yıllık bir geleneğe sahip adli tıp günleri pandemi nedeniyle ve bazı yıllar iki yılda bir yapıldı ama geçen seneden bu yana bir yıl sonrasında yine yargı mensuplarımızla adli tıp uzmanlarımızı bir araya getiren çok önemli bir etkinlikte, programda sizlerle beraberiz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türkiye'mizin göz bebeği Antalya'mızdayız. Antalya Başsavcımız, Komisyon Başkanımız ve Antalyalı yöneticilerimize ev sahipliklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Tarihin, turizmin, kültürün, tarımın, sanayinin her şeyiyle lider şehirlerimizden Antalya'mız ve Antalya'da düzenlenen Adli Tıp Günlerinde emeği geçen başta Adli Tıp Kurumu Başkanımız olmak üzere organizasyonda emeği geçen herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyoruz. Adli Tıp Kongremiz geçen yıl gerçekleştirilen on sekizincisi düzenlenen Adli Tıp Günlerinde çok önemli görüşler burada serdedildi. Gerek yargı mensuplarımızın, gerek akademisyenlerimizin, adli tıp uzmanlarımızın çok değerli fikirleri artık literatüre geçen makaleler oldu ve Adli Tıp Kurumumuz bunları kitaplaştırdı. Yargı reformu belgelerine, İnsan Hakları Eylem Planı'na, on ikinci Kalkınma Planı'na altlık teşkil eden çok değerli fikirlerin geçen seneki kongre sonuçlarında ortaya çıktığını ve bundan ziyadesiyle istifade ettiğimizi belirtmek istiyorum. Tabii bizim özellikle Toplumumuzun ihtiyaçları bizim için çok önemli. Milletimizin talepleri, uygulayıcılarımızın kendi alanlarındaki çalışmaları ve onların karşılaştıkları problemler, çözdükleri sorunlar ve çözüm önerileri çok değerli. Bu anlamda özellikle bu kongrelere katılan gerek yargı mensuplarımız, gerek adli tıp uzmanlarımız buradaki düşünceleri her birinin ayrı bir değer ifade ediyor ve bunlar daha sonrasında değerlendirilerek özellikle mevzuatımızın geliştirilmesinde, toplumun ihtiyaçlarına cevap veren bir mevzuatın oluşturulmasında çok önemli bir yer tutuyor. Yine uygulamaya ışık tutan buradaki görüşler özellikle adli tıp alanında, bilirkişilik alanında çok değer ifade ettiğini ve şu anda hazırlıklarını tamamlamak üzere olduğumuz Türkiye Yüzyılı Yargı Reformu Strateji Belgesi'nin açıklanmadan yaklaşık bir ay öncesinde bu kongreyi yapmış olmamız çok anlamlı. Çünkü buradan çıkacak görüşler de mutlaka Yargı Reformu Strateji Belgesi'nde yerini alacak ve bir hedef olarak önümüze konulacak. O hedefi de hayata geçirmek için üzerine düşen yasaması, yürütmesi, yargısı, kimlerin üzerine ne düşüyorsa o hedefleri yakalayabilmek için buradan çıkacak görüşler doğrultusunda inşallah çalışmalarımızı daha verimli hale getirmenin gayreti içerisinde olacağız. Ben şimdiden kongrede, adli tıp günlerinde görüş ifade edecek olan çok kıymetli akademisyenlerimize, uzmanlarımıza huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Kıymetli katılımcılar, adalet mülkün temelidir. Gerçekten Adli Tıp Kurumumuzun sloganı da çok anlamlı. Gerçeğin peşinde, adaletin hizmetinde. Adaletin tecellisi için yargı mensuplarımız gecesini gündüzüne katan bir çalışma sergiliyorlar. Tabii yargı mensuplarımızın önüne gelen olaylar, gerek cezai konular, gerek özel hukukla ilgili uyuşmazlıklar önüne geldiğinde mutlaka bunun bir çoğunlukla teknik tarafı ve uzmanlık gerektiren bir tarafı oluyor. Dolayısıyla o uzmanlık gerektiren hususlarda, teknik konularda hakimin, özellikle davaya bakan, o olayı çözümleyecek yargıcın bilirkişiye başvurması zarureti hasıl oluyor. İşte Adli Tıp Kurumumuz da Özellikle iki yüz yıl, yani iki asırdan bu yana dünyanın adli bilimler alanında en köklü kuruluşlarından bir tanesi ve dünyada da kapasitesi sürekli gelişen en öncü kuruluşlarından bir tanesi. bin dokuz yüz on yedi yılından bu yana daha da kurumsal bir yapıya kavuşturuldu ve yargı teşkilatımızın hizmetinde maddi gerçeğin ortaya çıkarılmasında çok önemli bir yer ifa ediyor. Tabii kadim adalet anlayışında maddi gerçeğin ortaya çıkarılmasında sessiz ama çok etkili bir elin varlığı her zaman kendini hissettirmiştir. Bu el kanıtların derinliklerine inen, bedenlerin diliyle konuşan, yaşamla ölüm arasında ince bir çizgide yürüyen adli tıp bilimi ve kurumudur. Yargı organları bir suçun perde arkasında yahut gölgelerinde kaybolan gerçekleri bir cesedin, bir kimyasal ya da biyolojik verinin, bir suç konusu eşyanın sessiz tanıklığında bulur. Yani adli tıp bilimi belki de insanlık tarihinin en eski arayışlarından birine, gerçeği arama yolculuğuna ışık tutan bir bilim dalıdır. Her yara, her iz, her damla kan, her türlü veri adli tıp biliminin dilinde birer kelimedir. Bu kelimeler mahkemelerde yankılanan birer fısıltı değil, adaletin yüksek sesidir. Bir ölüm adli tıpın ellerinde sadece bir son değildir. Aksine bir başlangıcın kapısını aralar. Bedenin sessiz dili hakikati gün yüzüne çıkarır. Bir cinayet sahnesinde bulunan küçük bir ipucu adli tıbbın gözünde dünyalara bedeldir. Çünkü o küçük ipucu bir yaşamın ya da bir ölümün ardındaki sırları çözer. Adli tıp görünmeyeni görür, duyulmayanı duyar ve en nihayetinde adaletin önüne serer. Adli tıp suçun karanlık yüzüne karşı bilimin aydınlığıyla savaşır. Ve bu savaşta insanın ve suç olgusunun sırlarını ortaya çıkaran en güçlü silah bilgi ve bilimdir. Bu büyük bilim dalı sadece bireysel vakaların çözüme kavuşmasını sağlamaz, aynı zamanda toplumun vicdanını da teskin eder. Çünkü adalet yalnızca suçlunun bulunması değil, aynı zamanda masumun da aklanmasıdır. Adli tıbbın sağladığı kanıtlar sayesinde karanlıkta kalmış olaylar aydınlanır, suçlular hak ettikleri cezayı alırken masumlar da özgürlüklerine kavuşur. Dolayısıyla suçlu ya da masum fark etmeksizin herkes adli tıbbın adalet terazisinde eşit olarak yer alır. Çünkü adli tıp tarafsızdır. Onun görevi yalnızca gerçeği bulmak ve adaletin terazisini dengelemektir.
Yalnız ceza hukuku alanında değil, özel hukuk uyuşmazlıklarında da Adli Tıp Kurumu'nun yapacağı analiz ve tespitlerin önemi oldukça büyüktür. Kıymetli katılımcılar, bir senedin altına atılan bir imzanın, o imza sahibinin kim olduğunun tespiti o kadar önemlidir ki, eğer yanlış bir tespit yapıldığı takdirde o kişi mal varlığından olabilir, hatta canından bile olabilir, telafisi güç zararlar ortaya çıkabilir. O nedenle sadece ceza hukukunda değil, özel hukukta da bu anlamda özel hukukta maddi delillerin, maddi gerçeğin ortaya çıkarılması noktasında adli tıpın kapasitesi gerçekten gün geçtikçe yükselmektedir. Aynı şekilde bir cinayetin failinin doğru tespit edilmesi çok önemlidir. Özellikle küçücük o D N A tespitlerinden çıkacak bir kıl tanesinden yola çıkarak o cinayet sorumlusunun, katilin belirlenmesi çok önemlidir. Belirlenememesi durumunda bir katilin ömür boyu hapis cezası alacak bir katilin toplum içerisinde dolaşması özellikle ne kadar tehlikeli bir durum olduğunu da hepimiz biliyoruz. O nedenle Adli Tıp Kurumumuz iki yüz yıllık geleneğe sahip olan bu köklü kurumumuzun özellikle bin dokuz yüz on yediden itibaren daha da kurumsallaşarak ve son yirmi iki yılda da kapasitesini, teknik kapasitesini, uzmanlığını gerek personel sayısı itibariyle gerekse uluslararası anlamda teknolojinin tüm imkanlarıyla dünyada nasıl yapılıyorsa Türkiye'de de en gelişmiş ülkelerde ne varsa ülkemizde de o olması anlamında çok önemli mesafeler aldık. iki bin iki yılında Sayın Kurum Başkanımızın da dediği gibi sadece yirmi beş ilde adli tıp hizmeti verilirken bugün seksen bir vilayetimize bunu yaygınlaştırmış durumdayız. Bu kapsamda iki bin ikide sekiz yüz iki olan personel sayısı bugün üç bine yaklaşmış durumda ve çok yetkin uzmanlarla ve personel kapasitesini gün geçtikçe de artırarak Adli Tıp Kurumumuz gelişmesini sürdürüyor. Teknolojik imkanların artırılmasına ve adli tıp hizmetlerinin yurt genelinde yaygınlaştırılarak birimlerin fiziki koşullarının iyileştirilmesine yönelik çalışmaları da hız verdik. Adli tıp hizmetlerinde her geçen gün artan iş yükü ve çeşitlilik göz önüne alındığında farklı ihtisas alanlarında kurumsallaşma artık bir zorunluluk haline geldi. Ve bu kapsamda da iki bin iki yılında sadece beş ihtisas kurulu vardı Adli Tıp Kurumumuzda. Bugün itibariyle bu rakamı sekize yükselttik. Önümüzdeki süreçte yine kurmayı düşündüğümüz bazı ihtisas kurulları var. Bu konudaki çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Ayrıca altı ihtisas dairesi vardı. Son derece ileri teknoloji ürünü cihazlarla donatılmış Adli Bilişim İhtisas Dairesi de eklenerek bu sayı, daire sayısı yediye yükselmiş oldu. Adli Tıp Kurumu iki bin iki yılında İstanbul Merkez Teşkilatı ile birlikte altı grup başkanlığı ve on sekiz şube müdürlüğü ve sadece dediğimiz gibi yirmi beş ilde hizmet veriyordu. Yaptığımız yatırımlarla Adli Tıp Kurumu'nu on beş ilde grup başkanlığı, seksen bir il merkezi ve yüz otuz bir Adli Tıp Şube Müdürlüğü ile ülkemizin tüm sathında hizmet verir hale getirdik. Adli Tıp Kurumu merkez binamız iki bin altı yılında hizmete açılmıştı ve kurumun fiziki kapasitesi güçlendirilmişti. Şimdi burası da yetmiyor. Yeni projemiz var. Yatırım programında yer alan İstanbul Merkez Adli Tıp Kurumu ile ilgili fiziki kapasiteyi daha da yükseltecek yeni projemizin de inşallah önümüzdeki süreçte ihale ve yapım aşamalarını da takip ediyoruz. Trabzon'da, Antalya'da, Erzurum'da, Van'da, Diyarbakır'da, Hatay'da, İzmir'de, Bursa'da ve Denizli'de grup başkanlıklarımız var. Geçen hafta Denizli Bölge Başkanlığımız, grup başkanlığımızın da açılışını gerçekleştirmiştik. Yine Rize ve Yozgat'ta da şube müdürlükleri, hizmet binaları hizmete açıldı. Ankara Grup Başkanlığımızın temelini attık. Önümüzdeki haftalarda bir tören de yapacağız ve inşallah kısa süre içerisinde başkentimizde de e, Adli Tıp Bölge Başkanlığı binamız teknik kapasiteyle de uygun bir şekilde e, özellikle daha çağdaş bir hüviyete kavuşmuş olacak. Samsun'da bölge başkanlığımızı açtık. Yeni bina ile ilgili de inşaat çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda geçici bir binada hizmet veriyor. Yeni binada bu senenin sonuna doğru inşallah biterek Samsun Bölge Başkanlığımızı da hizmete açmış olacağız. Halihazırda Konya'da da yine tahsis edilen geçici bir hizmet binasında faaliyetlerini sürdürüyor. E, tüm kapasiteyi gerek fiziki imkanlar gerek teknoloji imkanlarla daha da artırmanın gayreti içerisinde olacağız. İzmir ve Bursa Adli Tıp Grup Başkanlıklarının inşaatlarını da tamamladık. Açılışlarını henüz gerçekleştiremedik. Onların da önümüzdeki süreçte açılış törenlerini gerçekleştireceğiz. İzmir Adli Tıp Grup Başkanlığı Fizik ve Bilişim İhtisas Daireleri, Bursa Adli Tıp Grup Başkanlığı Biyoloji ve Trafik İhtisas Daireleri de faaliyetlerine başladı. Antalya Adli Tıp Grup Başkanlığı Trafik İhtisas Dairesi'ni de kurduk. Ekim ayında faaliyete başlayacak. Önümüzdeki dönemde de Tekirdağ, Sakarya, Kayseri, Şanlıurfa, İstanbul, Anadolu Adli Tıp Grup Başkanlıklarını faaliyete geçirmeyi planlıyoruz. Bölge adliyelerimizin olduğu yerlerde mutlaka Adli Tıp Bölge Başkanlıkları da olması gerekir diye düşünüyoruz. Bu kapsamdaki çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Ayrıca kimya, fizik, biyoloji, trafik, adli bilişim ve morg ihtisas dairelerinin teknolojik donanımlarını uluslararası ölçekte güçlendirerek kurumun kalite ve kapasitesini de artırdık. Kıymetli misafirler, değerli katılımcılar, yaptığımız bu yatırımlarla Adli Tıp Kurumu'nu seksen bir ilimizin tamamında adli tıp ve otopsi işlemi yapılabilir hale getirdik. Ayrıca Adli Tıp Kurumu'nun teşkilat yapısını daha da güçlendirerek çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu kapsamda öncelikle Adli Tıp İhtisas Kurulu sayısını beşten sekize çıkarmıştık. Şimdi sekizden on bire çıkarmayı hedefliyoruz. üç yeni ihtisas kurulunun daha ilave edilmesini inşallah hedefledik, sağlayacağız. Ayrıca Adli Tıp Grup Başkanlıkları da bölge başkanlığı şeklinde e, kurumsal bir yapıya kavuşturulacak ve bu bölge başkanlıklarına bağlı Adli Tıp Şube Müdürlükleri hizmet vermeye devam edecek. Yine idari birimlerin altında personel destek hizmetleri, bilgi işlem ve istatistik, eğitim, araştırma ve geliştirme ile kalite ve akreditasyon daire başkanlıklarını da kurmayı planlıyoruz. Yeni teşkilat kanun, e, kararnamesi taslağımızda bunlar var. Ayrıca ihtisas kurulu ve ihtisas dairesi ve grup başkanlıklarının bünyesinde de yazı işleri müdürlükleri ve sürekli gelişime açık bir şekilde daha iyinin peşinde olarak kurumsal yapıyı gerek personel gerek fiziki imkanlar olarak artırmanın gayreti içerisindeyiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan on ikinci Kalkınma Planı'nda da adli tıpa önemli bir yer verildi. Özellikle adli tıpın etkinliğinin artırılmasına vurgu yapıldı kalkınma planında. Yine özellikle yargı ve kolluk teşkilatları ile adli tıp kurumu arasındaki iletişimin daha da güçlendirileceğine yönelik E, kalkınma planımızda önemli vurgular var. Gelişen teknolojilere bağlı olarak Adli Tıp Kurumu'nun kapasitesinin daha da artırılacağına yönelik kalkınma planında hedefler yerini aldı. Yine yapay zeka ile ilgili olarak da adli tıp alanında yapay zekanın kullanılması ile ilgili de hedef kalkınma planımızda ortaya konulan önemli hususlardan birisi. Yargıda ihtisaslaşmayı en güçlü noktaya taşıma, taşıyacağımıza yönelik hedefler de on ikinci Kalkınma Planı'nda yerini aldı. Hem on ikinci Kalkınma Planı'ndaki adli tıpa ilişkin hedefler hem de önümüzdeki günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanacak olan Yargı Reformu Strateji Belgesi'nde adli tıpa ilişkin ortaya konulacak hedeflerle ilgili bu hedeflerin süratle gerçekleştirilmesi noktasında çalışmalarımızı hassasiyetle sürdürüyoruz. Tabii bugün bu kongrede, Adli Tıp Günleri'nde on sekiz farklı ülkeden katılımcı var, uzman var. Ee, Adli Bilimler Kurulu ikinci Başkanı aramızda ve yabancı konuklarımız var. Onlara tekrar hoş geldiniz diyoruz. Bugün on sekiz ülke, on dokuzuncu günü gerçekleştiriyoruz. Yani on dokuzuncu kongremiz bu. E bir de Türkiye'den katılım on dokuzda on dokuz olmuş oluyor. Dolayısıyla uluslararası hüviyete kavuşan Adli Tıp Günleri'nin inşallah e, sürekli uluslararası hüviyetinin daha da e, arttığı e, ve dünyada da bir marka haline geldiği günleri inşallah sağlamanın gayreti içerisinde olacağız. iki bin beş yılında Avrupa Adli Bilimler Enstitüleri ağı üyeliği kabul edildi Adli Tıp Kurumumuzun. Uluslararası entegrasyon çabalarına çok önem veriyoruz. Periyodik olarak Avrupa Birliği ülkelerine uzman personel göndererek bilgi ve deneyimler sürekli paylaşılmaya ve artırılmaya devam ediyor. Adli Tıp Kurumumuzu küresel düzeyde son yenilikleri takip ederken hem de farklı kültürlerden gelen bakış açılarıyla zenginleştirerek daha geniş bir perspektife sahip olmasını sağlıyoruz. Bu konuda emeği geçen başta Sayın Başkanımız olmak üzere herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün on sekiz ülkeden elli beş civarında uzman bu kongremize katılıyor ve üç gün boyunca, yedi gün boyunca pardon, çok bir hafta boyunca burada e, uluslararası anlamda katılım sağlayan değişik ülkelerden gelen uzmanlar burada e, görüşlerini paylaşacaklar. Bizler onlara görüşlerimizi aktaracağız. Bizim ülkemizdeki uzmanlar e, burada değerlendirmelerde bulunacaklar ve karşılıklı tecrübe paylaşımı gerçekleşecek ve gerçekten e, faydalı olacağına yürekten inanıyoruz ve önümüzdeki süreçte Adli Tıp Kurumumuzun kapasitesini daha da artıracak gelişmelere katkı sağlayacağına, bu Adli Tıp on dokuzuncu günlerinin e, katkı sağlayacağına yürekten inanıyoruz. Tabii tekrar şunu ifade etmeden geçemeyeceğim. altı Şubat'ta bir dünya tarihinin en büyük depremini yaşadık. elli üç bin insan vatandaşımız depremde kaybettik. Tabii o süreçte adli tıpımız e, tüm personeliyle beraber beş yüzden fazla uzman ve teknik ekibiyle beraber gece gündüz bir çalışma sergiledi. Araçların içerisinde kalarak, geceyi aracının içerisinde geçirerek orada D N A tespitlerinden tutun da çok yoğun bir çalışma sergilediler. O nedenle emeği geçen adli tıp personelimizi, uzmanlarımızı bir kez daha huzurlarınızda tebrik ediyorum. Bir daha Rabbim bu tür acılarla ülkemizi sınamasın, bu tür felaketlerle karşılaşmayalım diye dua ediyoruz. Adli tıpımızı geliştirmenin gayreti içerisinde yolumuza devam edeceğiz. Bütün bu çalışmalarımızın çok değerli bir amacı var. Maddi gerçeği ortaya çıkarmak. Böylece yargılamanın kalitesini artırmak ve adaletin tecellisine katkı sunmak. Bu açıdan hem bakanlık hem de hükümet olarak üzerimize düşeni şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük destekleri var. Özellikle adli tıpın kapasitesinin artırılması noktasında ve maddi gerçeğin hatasız bir şekilde ortaya çıkarılması ve vatandaşlarımızın özellikle yargı hizmetlerinden en etkin bir şekilde faydalanabilmesi noktasındaki düşüncelerini sürekli bizlerle paylaşıyor ve onun o büyük destekleri sayesinde de çok önemli mesafeler aldığımızı da ifade etmek istiyorum. Kongremize katılan gerek yurt dışından gerek yurt içinden tüm uzmanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Buradaki değerli fikirlerin, burada serdedilecek her görüşün bizler için çok büyük önem atfedeceğini buradan tekrar ifade etmek istiyorum. Başarılı bir yedi gün olsun inşallah. on dokuzuncusunu gerçekleştiriyoruz. Nice on dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuzlar olsun ve Adli Tıp Kurumumuz özellikle hem ülkemiz hem de dünya çapında bir kurum olarak gelişmesini sürdürsün diyorum. Ve bu düşüncelerle adli tıpa hizmeti geçen gelecekte geçmişte herkese şükranlarımızı ve teşekkürlerimizi arz ediyor. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle sevgi